Herkese merhaba. Bugün ruhsal yorgunluğun belirtilerinden ve nasıl çözüleceğinden konuşacağız. Ruhsal yorgunluk ne demek? Fiziksel olarak hiç yorgun olmadığınız halde içinizde ağır bir yük hissettiğiniz, böyle kolunuzu bile kaldıramadığınız, içinizden hiçbir şey yapmak gelmediği zamanlar aslında ruhsal olarak yorgun ve tükenmiş oluyoruz. Aslında ruhsal yorgunluk hepimizin hayatının belirli döneminde zaman zaman yaşadığı bir durumdur. Ama çoğu zaman aslında bunun farkına varmıyoruz. Ruhumuzun da bedenimiz kadar dinlenmeye ihtiyacı olduğunu unutuyoruz. Ve bu da beraberinde ruhsal yorgunluğu getiriyor. Ruhsal yorgunluğun belirtileri nelerdir? İlk önce bunları konuşalım. Şimdi bu belirtilerden ilki mutsuzluk. Yani ortada aslında çok büyük bir sebep yok. Sizin kötü hissetmenizi sağlayacak büyük bir olay, bir sorun yok. Ama sabah kalkıyorsunuz ve içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Yani üzerinizde bir ağırlık varmış gibi hissediyorsunuz. Ama işte bu ağırlık fiziksel değil. Yani bu hissettiğiniz şey fiziksel bir yorgunluk değil. İkinci belirti olarak da motivasyon kaybı geliyor. Normalde sizi heyecanlandıran şeyler artık çok sıradan, çok normal, çok rutin geliyor. Bir zamanlar size mutluluk veren aktiviteler artık çok sıradan ve çok boş hissettiriyor. Üçüncü belirtimiz odaklanma güçlüğü. Örneğin bir kitap okuyorsunuz. Bir cümleyi, bir sayfayı defalarca okumanıza rağmen hiçbir şey anlamamış gibi hissediyorsunuz. Yani bazen olur ya, okuruz okuruz sayfanın sonuna gelmişizdir ama ne okudum ya ben? Yani ne okudum, ne oldu falan hani anlamıyoruz. İdrak etmede güçlük çekiyoruz. Odaklanmakta zorlanıyoruz. Yine zihnimiz sürekli dağınık ve bulanık. Konuşulan şeyleri takip etmekte zorlanabiliyoruz gibi gibi. Diğer bir belirtimiz insanlardan uzaklaşma isteği. Sosyalleşmekten keyif alamaz hale geliyoruz. Kimseyle konuşmak istemiyoruz ya da konuşsak bile aslında bir bağlantı kuramıyoruz. Diğer belirtimiz huzursuzluk ve sabırsızlık. Ufak şeylere bile tahammül edemiyorsunuz. Çok küçük şeyler bile bir gerilim oluşturabiliyor üzerinizde. Yine bunun yanı sıra hayattan kopuk hissetmek. Yani hayat akıyor gidiyor evet ama sanki siz hayatla birlikte akıp gitmiyormuşsunuz gibi. O akışın içinde siz yokmuşsunuz gibi. İşte bu saydığım belirtilerden büyük bir çoğunluğu sizde varsa ruhunuz yorgun demektir. Ruhsal yorgunluğun en tehlikeli yanı fark edilmediğinde kronik bir hale gelmesi. İşte bu yüzden bugün burada bu videoyu izliyor olmanız çok değerli. Çünkü bir şeyleri fark etmeye çalışıyorsunuz. Çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Çünkü zaten Farkındalık iyileşmenin ilk adımı. Peki ruhsal yorgunluğun sebepleri neler? Bilinçaltı ile ilgili olabiliyor. Çocukluktan edindiğimiz inançlar ve kalıplar. Yeterince iyi değilsin, daha çok çalışmalısın gibi gibi cümleler. İşte bunlar bilinçaltı kalıplarımız olduğunda, sürekli bilinçaltımızda tekrarlandığında ruhumuzu tüketiyor. Diğer bir sebep enerjimizin tükenmesi olabilir. Gün içinde sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz ya. Her gün koşuşturmayla geçiyor. İş, arkadaşlar, ev, rutin şeyler. İşte bunlar bir noktada bize fazla geliyor ve ruhsal bir yorgunluk oluşuyor. Diğer bir sebep başkalarının bizden beklentileri olabilir. Hayatımızın çok büyük bir kısmında kendi isteklerimizden çok başkalarının beklentilerine göre yaşıyoruz. Ve işin kötüsü çoğumuz bunun farkında bile değiliz. Bu anne babanın, ebeveynlerin beklentisi olabilir, toplum baskısı olabilir. İşte bu ruhu en çok yoran şeylerden bir tanesi. Diğer bir sebep kendini yeterince ifade edememek. Aslında içimizde kalan sözler, duygular, bastırılan şeyler. Bunların her biri büyük bir ruhsal yorgunluğa sebep oluyor. Bir başka sebep de hayatla uyumsuzluk olabilir. Yani istediğimiz şeye göre hareket edememek. İstediğimiz şey farklı fakat bizim ilerlediğimiz yön farklı. Yaptığımız şeyler istediğimiz şeyin tam tersi yönde olduğunda yine burada da bir ruhsal tıkanıklık, ruhsal yorgunluk oluşabiliyor. Ama ruhsal yorgunluk aslında bize şunu söylüyor. Bak diyor, yani hayatını yaşama biçiminde yanlış bir şey var. Yani yolunda gitmeyen bir şey var. Bunu bul, bunu fark et ve onar diyor. Peki nasıl yapacağız? Ruhsal yorgunluğun şifası nedir? Nasıl bulunur? Bu noktada kendimize izin vermemiz lazım. Koşuşturmalı günlerin içinde beş on dakikada olsa kendi kendimize hiçbir şeyle ilgilenmeden durup düşünmek bile o kadar etkili ki. Çünkü biz bunu yapmıyoruz. Biz kendimize boş bir vakit yaratamıyoruz. beş dakika boş vaktimiz olsa ya elimizde telefonumuz oluyor ya işte müzik dinliyoruz. Hani böyle sessizce oturduğumuz, boşluğa baktığımız bir zaman aslında yaratmamız gerekiyor. Diğer bir yöntem doğaya dönmek, doğada vakit geçirmek olabilir ki bu gerçekten insanın ruhuna çok iyi gelen bir şey. Toprakla temas etmek olabilir, deniz kenarında yürümek, oturmak olabilir. Bu enerjimizi dengeleyip zihnimizi sakinleştiren bir şey. Ama bunu yaparken işte birazcık daha kendi kendimize olmak, yapabiliyorsak tek başımıza gitmek. Yine yapabiliyorsak elimizde telefonumuz olmadan, hani telefonu sessize alıp ya da kapatıp artık böyle birazcık kendimizle sessiz sakin bir zaman oluşturmak çok faydalı olacaktır. Diğer bir çözüm önerisi de enerji temizliği.
Bunu artık nasıl yapacağınız size kalmış. Meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, nefes egzersizleri yapabilirsiniz, tütsüler yakabilirsiniz. Hangisi size iyi geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Önemli olan burada kendi enerjin, enerjinizi fark edip temizlemek olacaktır. Şükür pratiği, bu gerçekten içlerinde en önemlisi neredeyse. Her gün, günde üç kere bir şeye şükredin, şükredin. Yani mümkünse bunu yazarak yapın ve her gün bir önceki günden farklı maddeler eklemeye çalışın. İşte bunu yaptıkça şükredecek şeyler bulmaya çalışacaksınız. Yani gününüze bakacaksınız ve bugün şükredecek ne oldu, ne yazabilirim diyeceksiniz ve bu aslında sizin daha olumlu bir bakış açısı kazanmanıza da yardımcı olacak. Şükür enerjisi gerçekten ruhun titreşimini yükselten bir şey ve gerçekten çok iyi hissettiren bir şey. Yani burada inancınız ne olursa olsun sizin olan şeylere, sahip olduğunuz şeylere teşekkür etmek, şükretmek çok kıymetli. Onun dışında ne demiştik? Bazen duygularımızı, söylemek istediğimiz şeyleri bastırdığımızda bu bizde ruhsal yorgunluğa sebep olur. Bu yüzden içimizdeki bastırdığımız duyguları, öfkemizi, üzüntümüzü ya da birine söylemek isteyip de söyleyemediğimiz sözlerimizi vücudumuzdan, içimizden atacak bir yönteme ihtiyacımız var. Burada da sanatı kullanabiliriz. Bunları yazıya dökerek rahatlayabiliriz. Resim yapabiliriz, müzik yapabiliriz, dans edebiliriz. Yani birine söylemek istediğiniz şeyler var atıyorum ve gidip ona söyleyemiyorsunuz. Gidin suya anlatın, ne bileyim ses kaydı alın ama içinizde tutmayın. Dışarı atın yani. Ve diğer bir yöntem sevdiklerinizle bağlantıda olmak. Gerçekten bu süreçte yanınızda olan insanların sevgisini hissettikçe, onlarla güzel ve huzurlu vakit geçirdikçe kendinizi çok daha iyi hissedeceğinizi söyleyebilirim. Elbette ki bu yöntemler benim kullandığım ve iyi geldiğini düşündüğüm yöntemler. Ama elbette ki hepimiz farklı insanlarız. Herkesin reçetesi farklı olabilir. Bu yüzden kendinize sorun lütfen. Benim ruhuma ne iyi gelir? Bana ne iyi geliyor? Burada birazcık daha kendinizi tanımanız faydalı olacaktır. Ama çoğunluğumuz için bu saydığım şeyler çok olumlu ve çok iyi gelecek şeyler. Eğer bu süreci tek başınıza yürümek istemiyorsanız, yanınızda size destek olan, yol gösteren biri olsun istiyorsanız, benden yaşam koçluğu danışmanlığı alabilirsiniz. Detayları açıklama kısmına bırakıyorum. Çekmemi istediğiniz başka bir video fikri varsa bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.